Şşt, Doğa için çal 5 yaşında.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun. Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal 5 yıldır doğa için çalıyor ve devam ediyor. Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılını kutluyoruz. Doğa için Çal 5 yaşında.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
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 Doğa için Çal 5. yılın kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal 5 yaşında. Hep beraber nice yıllara.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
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 Doğa için Çal'ın 5. yılını kutluyoruz. İyi ki doğdun Doğa için Çal.
Doğa için Çal 5 yaşında.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
5. yılın kutlu olsun Doğa için Çal.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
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 Çal'ın
5. yılı
kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
5. yılın kutlu olsun Doğa için Çal.
İyi ki doğdun Doğa için Çal.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal grubunun 5. yılı kutlu olsun. Sizleri çok seviyoruz.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Nice 5 yıllar diliyoruz. Antakya sizi çok seviyor.
5 yıl nasıl da geçmiş, mutlu yıllar doğa için çal. Mutlu yıllar.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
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 Merhabalar, ben Bora Duran. Doğa için Çal 5. yılını kutluyormuş doğum gününde. Ben de Doğa için Çal'a katılmış bir müzisyen olarak nice nice senelere diliyorum. Nice nice doğa için hepimizin çalacağı yıllarımız olsun ve güzel bir doğamız olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılın kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun. Kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılında Daha iyi müzikler dileğiyle. Doğa için çal. 5. yılın kutlu olsun.
5. yıl kutlu olsun.
Doğa için çal 5. yılın kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılını kutluyorum. Daha da uzun ömürlü olması dileğiyle. Teşekkürler.
Doğa için Çal'ın
5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal projesinin 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için çal 5 yaşında. Nice nice senelere Doğa için çal. Her zaman bizimle ol Doğa için çal.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Nice senelere.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal 5. yılın kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için çal 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu olsun.
Doğa için Çal'ın 5. yılı, Doğa için Çal'ın 5. yılı kutlu, 5. yılı çok da mutlu.
Doğa için Çal 5 yaşında.